temizlik operasyonuymuş. Yok yine silip süpürme operasyonuymuş. Siz kimsiniz ya? Siz kimi nereden süpürüyorsunuz? Siz ancak bu toprakların kanalizasyonunu temizlersiniz. Başka da bir şey temizleyemezsiniz. Siz ancak diyor Selahattin Demirtaş kanalizasyonları temizlersiniz. Neyi temizle? Neyi temizliyorsunuz diyor efendim? Ee, kanalizasyon temizlikçisi ee, ne benzetiyor? Türk askerini ve e, polisini, bu milletin askerini, bu milletin polisini e, Sayın Selahattin Demirtaş. Kanalizasyona benzetiyorsanız şunu da kabul ediyorsunuzdur ki PKK e, kampları, sığınakları, inleri, e, yerleştikleri yerler PKK'lı teröristlerin kanalizasyon olsun. Biz de bunu kabul etmiş olalım. Müzik